İstanbul'un Fatih ilçesinde Edirnekapı'da yer alan Kariye Müzesi, Bizans sanatının ve mimarisinin en etkileyici örneklerinden biri. 6. yüzyılda manastır kompleksi olarak inşa edilmiş, zamanla camiye ardından da müzeye dönüştürülmüş bu yapı, tarih boyunca geçirdiği evreleri mimarisinde de yansıtmış. Müzenin en çarpıcı yönü ise kuşkusuz iç mekan bezemeleri. 14. yüzyılda Palaiologos Rönesansı döneminde yapılan mozaikler ve freskler Bizans sanatının zirve noktası kabul ediliyor. Tavan ve duvarlarda İncil'den sahneleri anlatan bu mozaikler, altın varaklı arka planları ve figürlerdeki incelikli ifadeleriyle dikkat çekiyor. Anastasis yani diriliş sahnesi, Hz. İsa'nın cehenneme inip Adem ile Havva'yı kurtarışını anlatan fresk, yapının en bilinen bölümlerinden biri. Ayrıca Meryem'in yaşamı, ilk günah, yargı günü gibi temalar da hem anlatım gücü hem de kompozisyon zenginliği açısından hayranlık uyandırıcı. Yapının mimarisinde kullanılan geometrik bezemeler, nişler, sütun başlıkları ve taş işçiliği de sanat tarihi meraklıları için oldukça etkileyici. Her detay bir anlatı taşıyor. Sessiz atmosferi, mimari detayları ve dini ikonografisiyle Kariye sadece bir yapı değil, geçmişe açılan bir kapı. Sanatı hissetmek, tarihle bağ kurmak istiyorsan bu mekanı mutlaka görmelisin.